Artık Soros solcularına oy yok. NATO milliyetçilerine de oy yok. Atatürk milliyetçileri ayağa kalkmak zorunda.
Halil Ergün gibi solculara oy yok.
Yani böyle şey olmaz. Ve ben oradan mutlu geldim. Buradan bir uyarı daha yapıyorum. Bakın gittik oraya geldik. Bugün açtım gazeteyi baktım. Aydınlık Gazetesi Gazi Paşa'yı vermiş. İzmir'de yapılan bir tane Urla'da yapılanı vermiş. Güzel. Aydınlık sayfası ona müsait. Muhtemelen yarınki günlerde de diğerlerini verebilir.
Evet.
Ne Sözcü Gazetesi'nde, ne Cumhuriyet Gazetesi'nde, ne Yurt Gazetesi'nde, ne Yeni Çağ Gazetesi'nde. Ya insan, Türkiye'nin önde gelen siyaset ve devlet adamları Türkiye'nin 96 yerine gider. Sıradan değil insanlar. Aralarında baro başkanları var, bakanlık yapmış olanlar var, hala milletvekili olanlar var. Akademisyenler, dekan, yani Türkiye'nin önde gelen isimleri sağ sol demeden bir araya gelip her yerde 500 kişi, 1000 kişi illerde, ilçelerde 96 yerde yapılır da Sözcü Gazetesi, Cumhuriyet Gazetesi bir tek haber vermez mi? Nedir sizin Atatürkçülere, vatanseverlere, cumhuriyetçilere bu kıskançlığınız ve düşmanlığınız? Sözcü ve Cumhuriyet'i ayıplıyorum, kınıyorum. Yani yapmayın bunu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyebilirsiniz. Onun Sorosçu milletvekilleriyle kol kola girmesini alkışlayabilirsiniz. Ama Atatürk Cumhuriyeti'ne sahip çıkan demokratik milli halk hareketlerinin haber değeri yok mudur sizin için? Desteklenmeye değmez mi? Ve ben tüm izleyicilerime söylüyorum. Cumhuriyete, Sözcü'ye, Yurt Gazetesi'ne hakkınız var. Bunlar çünkü Atatürkçü geçiniyorlar, Cumhuriyetçi izliyorlar. Biz de öyle olduklarına inanmak istiyoruz. Ama Milli Anayasa Forumlarını sansür ediyorlar. Milli Anayasa Forumu'nu sansür edenin niyetinden şüphemiz vardır.
Sadece onu değil. Evet.
Bakın kime hizmet ettiğinden şüphemiz vardır.
Sadece